Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Karaca'ya gidiyoruz. Arkadaşlar Karaca'da şahane indirimler var. Bir anda bir bedava fırsatları, yepyeni ürünler gelmiş, yeni koleksiyonlar gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen abone olarak bizlere destek olun. Sağ olun, var olun. O zaman videomuza geçiyoruz. Hepinize keyifli seyirler.
Böyle camdan çok güzel şeyler gelmiş.
Vazo.
Vazo 700 liraymış bu. Çok güzel Karaca'ya gelmiş bunlar.
Büyüğü alabiliyor musun?
Büyüğü ne kadar? Alırım alırım. Bu ne kadar?
900.
Bu da 900 lira.
Bir de şunlar da çok hoşuma gitti bak. Aa şey, bunlar Mika'ymış, tamam.
Onlar da yeni. Hafif.
550. Kapaklı.
Şu mumlar ne kadarmış?
130.
130 mumluklar.
Şunları gördün mü?
Aa, onlar çok güzel.
Bunlar da şey Mika.
Mika.
350.
Aa, şu çok güzelmiş.
Aa, şu kase.
Ne kadar güzel. Ne kadar bu?
449.
449. Şekli şemali çok güzel.
Hı hı.
Değişik bir şekli var. Şöyle şunu da söyleyelim bari. Tabak da 399.
399.
Bir de şunu da söyleyelim, oldu olacak. Bu da 249 lira. Güzel ama fiyatlar.
Aynen.
Öyle çok şey değil yani, aşırı pahalı değil.
Hı hı. Şu. Bu ne?
Bilmem o ne.
Ne yazıyor? 80 liraymış bu.
Şu mumluklar çok güzel.
Peçete yüzüğü olabilir.
281 mi?
179.
Ha, 179.
350'den düşmüş.
Ha, güzel. Bir de şuna bakalım. Ha, bunda yok. Bunun fiyatı düşmüş. Şu bardaklar da güzel ha.
350 diyor. Ama belki bunda bir yanında bir bedava vardır. Ondan emin olamadım. Baksana ne kadar güzel şeyler var.
Çok güzel burası.
Mesela.
Bayağı da güzel şeyler gelmiş. Bak o kaseler de güzel. Minik.
169.
Bak o bizim demin az önce gösterdiğim kaselerin mavisi de var. Bak orada.
Ha şu şu.
Mavi çok güzel onlar.
Çok güzel. Başka ne var değişik bakalım.
Başka da bir şey yok. Var da yani.
Ha. Değişikleri gösterdik sanırım.
Değişiklikleri gösterdik.
Ha şunların boyu daha küçük değil mi?
O az önce gösterdiğimizin bir küçüğü. Boyu.
450.
Onlar uzun, bunlar kısa.
Aha. Kupalar da yeni gelmiş. 200 TL'ymiş bunlar da. Ne kadar güzel, değişik. Karaca Como 32 parça kahvaltı takımı Gold. Ay Gold. 2499 lira Gold. Onu da söyleyemedim ya. Bir şey oldu, <laughs> nazar değdi. Şöyle.
Şu var bak, bunlar da yine aynı şekilde aynı fiyat 32 parçaymış.
Onlar kalpli. Şunlar sade.
Hı hı.
Tam 32 parça. Çok güzel.
Şimdi tabaklarına bak. Şöyle.
Ben şu sadeleri daha çok beğendim, değil mi?
Ben de.
Daha güzel.
Evet.
Bilmiyorum tabii, zevkler, renkler tartışılmaz gene de. Şunlar benim daha çok hoşuma gitti, sade.
Bence de. Bak şöyle çok güzel cam sunumluklar gelmiş.
Hı.
Üçlü.
Bunlar da tahminen 300 lira falandır.
Bunun fiyatı yazmıyor ama şu arkadaki altılı 650 lira. Ona baktık, şurada yazıyordu fiyat.
Şunlar altılı. Bir de tepsisi var onun, değil mi? Ne güzel. Cam bir de şu altları. Üstü mika kapakları.
Şu Mika.
Şu çok güzel. Şu hoşuma gitti, üçlü olan. Güzel çerçeveler gelmiş. 100'e, ay yok, 10 çarpı 10 pardon. 400 liraymış bunun fiyatı. Ne kadar güzel.
Üçlü.
Ay çok güzel. Üçlü değil mi? Çok güzel. Şey gelmiş, çok güzel aksesuar.
Bu mum mu? Yok. Kutu kutu. Direkt kutu.
480 liraymış bu da.
Aynen.
Kutu yani, bildiğimiz kutu.
Bak burada çok güzel şeyler var. Mumlar falan var bak. Şöyle.
Dur bakalım, onlara bakalım. Fiyatına.
Şey bu kokulu mum.
299 lira. Ay kokusu öyle güzel ki. Çok ağır değil yani.
Evet. Bence şey bunun bak şu da diğer kokudur.
Ne kokusu bu?
Dur bakayım.
Bir de şuna bakalım.
Farklı kokulu da kesin. Dur bakayım.
Bu nasıl?
Bu limon gibi.
Bunu sevmedim ben ya. Bu limon gibi. Bu 300 lira.
Limon değil de değişik ekşi bir meyve olabilir sanki, değil mi?
He. Ananas mıdır nedir?
Evet.
Öyle.
Ananas da değil de böyle daha ekşimsi bir meyve.
Başka bir şey. Ha, ananas güzel oluyor tadı da.
Anlamadım ne olduğunu ama.
Ben de bunu anlamadım. Nasıl? Ne şeyi.
Çok güzel aksesuarlar gelmiş.
Çok güzel, evet.
Bak.
Şöyle bak, çok güzel bir takım gelmiş Karaca'ya. Bayıldım buna. Ay çok güzel.
Bir şey değil mi? Ben uzun zamandır böyle güzel değişik bir takım görmemiştim Karaca'da.
İlk defa görüyoruz.
Evet.
10.000 mi bu?
Öyle yazıyor ve kaç parça yazıyor mu?
10.000. Çok güzel ama baksana şunun güzelliğine.
53 parça. Hem mesela bak böyle servis şeyleri de var.
53 parça.
Tuzlu, biberli falan.
53 parça tam takım yani. Harika bir takım. Ben de ilk defa böyle güzelini gördüm burada.
Adını da çekeyim. Modelin <laughs> adını belki internetten falan bakmak isterseniz diye söyleyeyim.
Çok güzel. Bunlar yeni gelmiş.
Üçlü cezve seti 510 TL.
Şu da güzel bak şu. Bu ne kadar bunun fiyatı?
499, 500 lira. 10 lira bir fark var.
500. 500. Bak şöyle çok güzel çelik çaydanlık var arkadaşlar. Bayıldım buna.
1300.
1300 TL. Şu küçüğünü de söyleyelim. Bu da 650 liraymış.
Bakayım hemen şöyle.
Minik. Şu var bir tane. Bu da 700 liraymış. Ne kadar tatlı. Minik minik. Çok güzeller.
Şu da 850.
Şöyle çok güzel kek kalıpları var arkadaşlar. Bunların fiyatı 350 lira.
350'ye inmiş 500 TL'den.
Ne kadar güzel baksana.
Renkleri falan.
Şurada değişik bir şeyler var anne.
Çok farklı şeyler var.
Bak.
Ha şu.
Limon sıkacağı mı? Otomatik herhalde bu.
Ne kadarmış bu?
Şuradan bakalım. 799 Karaca markasına aitmiş. Bunu ilk defa gördüm, o yüzden bir göstereyim dedim.
Ben de ilk defa gördüm. Siz gördüyseniz bize bildirin. Çok güzel yani, yorumlara yazın.
Şu da güzel bir şey.
O da güzel. Bak değişik ürünler var burada.
800.
Farklı bir Karaca'ya geldik arkadaşlar. Daha değişik şeyler göstermek istiyoruz size.
Hı hı.
Şunların güzelliğine bir bakar mısın?
Çırpıcı stand mikser. 7000.
7000 lira. Şu mikserlere bayıldım. Şu benim favorim şu.
Aa, ben de onu beğendim de şu ortadaki de güzel. Aa şu da çok güzel.
Aa, o pembe de güzel. Çok güzel. Bak şöyle silikon kalıplar da gelmiş. Bakayım ne kadar. Şurada yazıyor da.
300.
300.
550'den inmiş.
Ha, 550'den miymiş? Ha bak.
Öyle yazıyor ya da 500'dü galiba öyle bir şey.
Şöyle yuvarlağı var ama bu silikonlar kaliteli. Yani öyle dandik değil.
Takım galiba değil mi? Çünkü bir tanesinin etiketi var.
Takım takım. 3 tanesi 500.
Şu kavanozlar
Ha, dur onlara da bakalım. Bunlar da
500'den 400'e inmiş.
500'den 400'e.
Boy boy boy. Bir sürü boy var.
Tamam, bir de şuna bakalım.
<laughs> 179. O nasıl öyle oluyor?
Bu niye ucuz?
Küçüğü 300 iken nasıl oluyor bu? Anlamadım.
Bence bunda bir yanlışlık var. Şu büyüğüne bakalım bir de. Bir saniye. Bunda zaten fiyat yok. Yoksa bunlar takım mı ya?
Ama takım olsa ikisinde de farklı etiket olur mu ki?
Ha, bu 200 lira.
200 yazıyor bunda da.
Büyüğü 200 ise bu daha uygundur.
Anlamadım valla.
Bunun etiket yanlış.
400 yazıyor. Abi bir şey değil mi? 3 parça diyor o takım.
Hı? Tamam.
400 olan takım.
İşte bak şöyle. 3 parça.
Demek ki tek tek de satılıyor, takım olarak da satılıyor herhalde.
İsterseniz tek tek alırsınız. İsterseniz 3 tane takım halinde.
Şu da çok güzel bak.
Hangisi? Ha.
Alsana onu bir. Yok yok o değil.
Şu mu?
Öndeki. Evet.
Bu da güzelmiş ama takım bunlar.
Takım.
Bir bakalım. Güzel şeyler var burada.
500'e inmiş 650'den.
500. Ha, 650'den 500'e inmiş. Baksana şöyle çelik kapakları falan da güzel. Kullanışlı da çok güzel kahve makineleri var. Şu bir tanesi. Ne kadar bu?
1300.
1300.
İkili böyle iki bölmeli.
İki bölmeli. Şu hoşuma gitti şu.
Aa o 10.000.
Ama 10.000 ama çok güzel.
Niye öyle?
Bak bir tarafta çay yapılıyor herhalde. Bak bir tarafta da kahve bence.
Hı hı.
Ne diyor bakayım buna? Evet öyle değişik bir şey.
Burada da 6000 yazıyor.
Hani o aynı marka mı?
Aynı marka da sanırım şey. Rengi falan mı değişik?
Ha.
Bak mesela cezveleri değişik.
He, bak bu çelik.
O çelik, bu siyah.
O farklı.
Hı hı. O krommuş, bu black yazıyor.
Yani bu değişik evet ama güzeller.
Ha, yine.
Bir alana bir hediye. Bu çift kişilikler 1199'a geliyor. Tek kişilik pikelerde 999'a geliyor. Bunlarda da aynı şey.
Hayır, 500'e geliyor.
500'e mi geliyor? Aa, süper.
Evet.
Bunlar 500.
Yani 1000 liraya iki tane alıyorsun.
Çok güzel.
500'e geliyor. Bu da 600'e geliyor.
Ha, bu 600'e mi geliyor? Ben yanlış söyledim.
Yani.
Pardon. Bayağı uygunmuş fiyatları.
Şunlar var.
Bunlar ne kadarmış bakın.
1900 çift kişilik.
1900. Şunlar çok asil duruyor, şu siyahı var ya, çok güzel.
Şöyle etiketini de göstereyim. Şunlar da güzel görünüyor.
Bakayım.
2379 ama şey, kasada bir yana bir hediye var. 2379'a şöyle iki paket alıyorsunuz çift kişilikten.
Ha, iyi. İki tane almış oluyorsunuz o fiyata.
Hı hı.
2379'a iki tane, iki adet takım almış oluyorsunuz. Açıkları da bak şurada güzelce sergilemişler.
Hı hı.
Bayağı net görünüyor, güzel yani.
Bunlar da
Bunlar da aynı şekilde bak 2379 lira ama onun yarısı.
evet aynı.
İki tane alıyorsunuz o fiyata.
Şöyle renkleri de görünüyor.
Ne güzel renkleri var.
Şu 2800'ün yarısı.
1400'e geliyor da.
Çiçekli.
2800'ün yarısı, evet, yok. Evet 1400 ya. Böyle çift kişilik komple set.
Komple setmiş. Şöyle kapitoneli nevresim takımı, yatak çarşafı ve yastık kılıfı volanlıymış.
İçeriğini de göster. Kapitoneli. Heh. Ölçüler 200'e 220, yatak çarşafı 200'e 260, volanlı yastık kılıfları da 50'ye 72 adet varmış. Yani gel bakalım ona.
Arkasındaki de çok güzel görünüyor. Buna da bakalım.
Aa, bu daha güzelmiş ha.
Aynı fiyat mı? Yok, bu daha pahalı.
Bu da mı bağlı?
Bu 1500, o 1274'tü. Neden öyle?
Şöyle Karaca'nın 18 parça beyaz 24 parça şu 4000 lira.
Yok, 24 parça bu.
Çok güzel ama bak. Harika bir ürün.
Şu da 18 parçaymış. 6 kişilik.
O da
2500'den 1800'e düşmüş.
ha, arkadaki değil mi?
Şunlar şu.
Ha, şu.
Bak bunun modeli daha farklı. Şöyle.
Şu da farklı.
Evet, o ne kadar acaba?
Bu da aynı. Aynı fiyat.
O ben öyle mi? Aa evet tamam. İkisi 1800'e düşmüş.
Aynı fiyat. 1800 lira düşmüş hem de 2500 liradan 4000.
Şunlar da 4000.
Şunlar da çok güzel. Şu mesela şeyli şöyle gold.
Kenarları gold yaldızlı.
Şu da sade. İki tane model var.
Güzel şeyler var burada.
Çok güzel ha.
Değişik bir Karaca burası.
Baksana değişik, evet.
Bak.
Şöyle farklı bir şeyler gösterelim istedik sizlere.
Bak mesela şu da çok güzel.
Bu da 4000 lira.
24 parçaymış.
24 parça. Bu da çok güzel bir takım. Bunlar da ne güzel böyle sunum yapılır. Yemekler yenir. Bir de şu var. Bunun fiyatı da 6 taksit mi bu?
Yazmıyor. Aa, altında yazıyor, tamam.
Şurada yazıyor işte.
3500 24 parça.
Hı hı. Bir de şöyle Karaca'ya özel 6 taksit varmış. Bir de 3 taksit.
Hı hı. Taksit imkanı da varmış.
Taksit imkanları da var yani. Güzel.
Şunları gördün mü?
Hangileri? Aa yok, görmedim.
2500 3000'den düşmüş. 24 parça 6 kişilik diyor.
Çok güzel.
Şu da çok güzelmiş.
Ha, yandaki.
4000 24 parça 6 kişilik.
Şöyle bak, laleli. Çok şahane.
Bak bu çaydanlık da yeni 1900 lira yazıyor.
1900 lira. Şöyle üstü cam, altı da şu şekil. Emaye. Çok güzeller ama.
Kırmızıya bayıldım. Çok güzel düdüklü tencereler var. Bunlar da 4300 liraymış. Bak onun kırmızı rengi olan da var bak karşıda.
Bak bu da şöyle omlet seti.
Bu da kaç paraymış? 5998 liradan 3999 liraya inmiş. Şöyle set.
Ama diyor ki çelik tencereyle beraber öyle fiyatmış. Şu yandaki çelik tencere göstereyim.
Şöyle var ya.
Bak bunların ikisi 4000.
Bak şunlar da 7 parçaymış. Tencere bu şekilde 4499 lira. 7 parça krem rengi. Tenceresi var. Şöyle var. Bu şekilde var. Bayağı bir sürü ürün.
Bunlarda iki al bir öde varmış.
Ha, iki tane alacağım, bir ödeyeceğim. Bu da güzel.
Bak şunlar çok güzel. Mesela bunun fiyatı 2100 diyor. 2100'e iki tane alıyorsunuz.
Yani 1050 liraya geliyor tanesi değil mi?
Evet, şu 1800 iki tane alıyorsunuz. 900'e geliyor. Şu alttaki kaçmış? Şey kaçerola. Şu.
Şu
1600, o da 800'e geliyor.
800'e geliyor. Şöyle baharat takımları da var.
Onların fiyatı kesin vardır.
Vardır da neresinde?
Yok mu?
Yok.
Burada görünmüyor.
Yok.
Neyse.
Bu da güzelmiş. Acaba şunun altında mıydı?
Olabilir evet. Neyse onun için kaldım ya, boşver. Şu bıçak seti var.
Bu da 1900 mü?
Aynen. 2000 yani.
1999 lira. 2000 desem. Şöyle 5 tane bıçak. Şöyle çelik herhalde bu kadar değişik havalı bir
Set. Şunu gördüm. Ay şimdi dikkatli almak istiyorum çünkü denge bozulmasın.
ürün. Dikkat et ha.
Ama orada da çok kötü görünüyor. Yani ışığı kötü. Şöyle bir dakika. Işık niye böyle? Bunun altına bakalım fiyatı ne kadarmış anne. 2 al bir öde var bunlardan. 480'e 2 tane alıyorsunuz bundan.
İyi, güzel.
Başka neler var?
Güzelmiş.
Şu kupalara bakalım. Şimdi yavaş yavaş alayım diyorum çünkü şey olmasın, bir kaza olmasın. 300 150'ye geliyor bu da.
150 TL.
Bak şimdi. Şöyle kaseler var. 240'ın yarısı 120 mi oluyor? Aynen 120'ye geliyor. Ay burası çok oynuyor. Heh.
Evet.
Pasta tabağı. 263 mü? <laughs> Bunu nasıl hesaplayayım? 263'e 2 tane alıyorsunuz.
260, 200, 125'e geliyor.
Ay dur. Çok fena oynuyor ha.
130'a. Bak şöyle tavalar var.
Aa, burada da varmış bir şeyler. Dur. Bunları söyle.
Bu tavallarda 2000, 2200, 1100'e geliyor.
200. Şunlar var büyük kaseler.
Ne kadar?
320'ye 2 tane alıyorsunuz.
İyi. Şu krep şu var. Bu da 1000 lira mı?
1700 yazıyor. Krep tavası.
1700 krep tavası.
Bak bak şuraya koymuşlar, çok güzel görünüyor bunlar. Şu tabakta da söylendi yatay. Evet evet onlar.
Şunu mu?
Diğerlerini söyledim zaten sanırım.
Bu da 369 lira. 370 diyelim. Güzel. Bir de şuna bakalım.
Bu da 239 lira.
240 diyelim.
Bir alana bir bedava var.
Hı hı. Bir de şu tarafa geçelim mi bir?
Şöyle çok güzel yemek tabakları var arkadaşlar. 400 liraymış. Bu da 200'e geliyor. Çok güzel. Baksana derin yemek tabakları güzel.
Bak wok tavalar falan var ha.
O ne kadarmış?
Bir saniye. Buna bir bakalım. 2000 diyor. 1000'e geliyor.
2000, 1000'e geliyor. Bir de şuna bakalım. Bu da kadar 2300, 2300.
2300.
Yani 2300'ün yarısı. 1250.
Izgara tavası da o da 2000, 2300 şu.
1150 pardon.
1150'ye geliyor.
1150'ye geliyor.
Bayağı güzel şeyler var ya, baksana.
Şu tencere güzelmiş bak, buna bayıldım.
700.
2700 yarısı.
Yarısı yani.
Bir de şu var büyük, büyük de.
3000, 1500'e geliyor.
Şu da 1500'e geliyor. Çok güzel ama. Bunlar mutfakta çok güzel duruyor. Şunlara bayıldım. Çok güzel. Ne kadarmış bu? 500, 600.
600.
Çok şahane. Şöyle bir tane bir şey var.
300.
300 mü? Çok şahane. Bunlara bayıldım ya. Şu
Okuyamadım bir dakika. 640 yazıyor.
640. Bunlar da böyle.
Bak şöyle değişik gold ürünler de gelmiş. Mesela şunu alabilirim sanki.
Allah Allah.
Ha, çok dar değil, aynalı.
Ne kadarmış onun fiyatı?
1000. Şu 1000.
Bakalım bir de şunu söyleyeyim. Bu da 760, 650 lira.
650.
Şu.
Şu tepsiye de bakar mısın?
Güzelmiş ama bak. Şu çok güzel. Bakayım buna.
750.
750.
Ben şöyle göstereyim bunları çünkü şimdi hiç ellemeyelim, ağır.
Göster.
Şunu mesela diyebilirsin sanki.
Düşer müşer. Tamam bu iyi. Çok da ağır değilmiş ya.
699. Bunlar ne kadar hoş ya.
699. Öyle ağır değil.
Mesela şunlar bunun içinde mi? Abi bir şey değil mi? Bunlar çok hafifmiş. 200 lira bunlar.
200 lira. Şuna bakalım.
Ha, tamam bakalım.
Zaten bu kırılmaz. Şurada bir şey daha var da.
Onu al da.
Şöyle dur.
Keşke arkadakini alsaydık. Onun içi boştu.
Boş muydu o? Bunu da merak ettim de.
1500.
1500 ama çok güzel duruyor. Baksana aynaya bak ne kadar güzel.
Ananas şeklinde.
Harika. 700 lira.
700 lira.
Bunu ilk defa görüyorum böyle Karaca'da. Şunlar var.
Şunu söyleyebiliriz sanki. Kaç para?
Nasıl?
Kaldırabilir misin acaba?
Kaldırırım canım. Ne var ki onda? Hafif.
750.
750.
Bak şöyle göstereyim.
Şu da güzel. Baksana bir sürü. Şunu söyleyeyim. Bu da 1100'den inmiş.
750.
Bak şu takımlar da güzel. Şu yemek takımları.
Oraya da bakalım.
Royal dörtlü çeyiz paketi 180 parçaymış.
Bun.
49 bin liradan 35 bin liraya iniyor şunlar. Öyle şahane ki.
Acaba tekli kaç para bunlar?
İşte onun teklisini bilemem. Tekli satarlar mı?
Satarlar. Bak mesela şunu da yazar ha.
Bak.
Onun altından bir bak ver.
Şuna bir bakalım. Mesela bu.
Ne yazıyor ya bunlar? 55 parçaymış. 22.999.
Ay çok güzel bu takım.
Ama 55 parça diyor. Demek bir sürü şey var içinde.
55 parça. Çok güzel.
Bu da aynı.
O da mı aynı?
Fiyat da aynı. Parça da aynı.
Şey olarak çok güzel. Bak onun tenceresi de var orada.
Tenceresi de dahil zaten. 55 parça aynı.
Hepsi içinde.
Baksana. Dur.
Fincanları da var.
Aa, bunlar tuzlukmuş.
Ama fincana benziyor aynı ama.
Ben fincan zannettim de tuzluk bunlar. Ne kadar ilginç değil mi? Şöyle bak, fincan gibi.
Hepsi içinde bunların 55 parça.
Hepsi içinde.
Şunun şeyi çok güzel ya baksana. Kasesinin şeyi.
Şu da güzel. Şu da güzel. Bak. Evet. Çok güzel.
İnsan elleme de korkuyor bunlar ha.
Çok pahalı. Şöyle bak, çok güzel tencereler var. Gümüş renginde.
8 parça 10.000.
908 parça 10.000. Oo, ama çok güzel.
Şu gördüğünüz set işte şöyle.
Şöyle bak.
4 tane tencere.
4 tane tencere. Ama şahane, baksana. Gümüş gibi duruyor.
Şunlar da çok hoşmuş baksana. İnci şeklinde.
Bak.
Tuzlukları falan böyle incinin istiridyenin içinde şöyle. Ne diyor? 55 parça yemek takımı alana 84 parça çatal kaşık bıçak hediyeymiş. Hepsinin fiyatı 30 binden 20 bine iniyormuş.
Bak bu bence uygun.
Evet.
Bir de hediyesi var.
Yani bunun yanında 55 parça bunu alıyorsunuz. Bir de çatal kaşık bıçak takımı alıyorsunuz 84 parça.
Onlar da hediye olmuş oluyor.
Evet. Hepsi 20 bine geliyor.
Hepsi 20 bine. Baksana bu tabaklar da çok güzel. İnce gibi arkadaşlar. Öyle güzel ki.
Ben tabaktan çok şu tuzluk biberliğe bayıldım.
Şunlar da güzel. Değişik. Bak onun bir de şöyle düz kenarları var. Ben şunu tercih ederim. Bulaşık makinesine falan bu daha güzel olur.
Evet evet. Belki o daha böyle uzun süre dayanır.
Hı.
Uzun yıllar kullanırsınız.
Şunları bilemiyorum. Bulaşık makinesinde nasıl olur?
Elde yıkamak gerekebilir. Hı hı.
Kırılabilir yani.
Şunu da göstereyim fiyatlarını. Bak tenceresi falan çok hoşmuş şu arkadaki var ya.
Evet evet. O da mesela 62 parça yemek takımı alana 84 parça çatal, kaşık, bıçak hediye. 35'ten 25'e düşüyor. Ben yuvarlayayım, küsuratı var da. 10.000 lira karınız var. Yani güzel kampanya. Şu masa da çok hoşuma gitti. Çok güzel. Böyle bir şeyler almak isterdim yani mutfağıma, baksanıza. Şunu bir taneyi söyleyeyim.
Çay ısıtıcısı o 3000.
3000 lira. Şu 3000 lira. Bakalım. Şunları göremedim etiketleri.
Etiketleri sanki şeyde. Ha bak bunun içinde etiketi. Dur göreyim. Bu 2500.
Ne kadar? Ekmek kızartmak için sanırım.
Hı hı.
Şöyle bir şey var. Bunların etiketi yok.
Onu da söyle. Yoktur. O ne? 3500 olan ne hangisi? Blender. Şu.
Blender şu.
3500 şu.
Arkada da mikser var büyük.
Etiketler biraz sıkıntı. Al gördüm ben.
Bak şöyle. Bak bak.
Bir dakika anne.
Hı-hı.
2000, 20 bin mi? Anlamadım, okuyamadım.
Aynen.
Neyse boşver.
Bak şimdi evet. Şu gördüğünüz beşli set 35 bin. Gördüğünüz beşli set 35.500 liradan 19.999 liraya geliyor. Pike takımı 2000 liradan 1699 liraya geliyor bu da.
Bak açını koymuşlar şuraya arkaya.
Şu değil mi?
Hı hı.
Ay çok güzel rengi var. Çok canlı. Çarşafı şöyle. Şu da yastık kılıfı sanırsam. Evet. Şu da şeyi. Pikesi mi?
Pikesi.
Pikesi. Güzel güzel. Güzel şeyler var burada.
Bu da 1000 liraymış.
Bu da 1000 lira.
Şunları gördün mü? Çok güzel görünüyor.
Çok güzel o.
Bir alana bir hediye diyor. 1000'den 500'e geliyor.
500 mü bu?
Hı hı, çift kişilik pike.
Sadece pike ama değil mi?
Hı hı.
Şurada 399'a geliyor bu da. 500'den inmiş.
Hı hı.
Şu da aynı şekilde, bu biraz daha 425'e geliyor bu da.
425'e geliyor.
Bu da çok canlı. Baksana şöyle şu güzel bir pike, çift kişilikmiş. Şurada çok güzelmiş.
Şunlara bakalım. Yatak örtüsü takımları.
1999'dan 1699'a indirmişler. Şöyle güzel, harika dokularına bayıldım.
Hı hı. Şöyle göstereyim fiyatlar.
Şu renkler de var. Bak şu, bir de şu pembe, şöyle çekelim de gölgem düşmesin.
Hı.
Bu şekilde.
Şunları gördün mü? Çift kişilik yatak örtüleri.
Bak bu da 2974 liraya geliyor. Ay bu tam çeyizlik, nakışlı, baksana. Çok güzel.
Şöyle içeriği de burada.
Bak onun bir de yeşili de var. Gel.
Aslında çok güzel de ışıkta biraz şey duruyor ya.
Işık, evet.
Karanlık çıkıyor.
Aslında çok güzel ürünler bence de.
Evet yani canlı.
Nakışlı nevresim takımları var arkadaşlar. Bayıldım şuna, öyle güzel ki. Bunlar da 4000 liradan 2999 liraya geliyor. Çift kişilik nevresim takımı diye geçiyor.
Çok güzelmiş bu.
Şunlarda da, şu takımlarda da bir alana bir hediye var. Çift kişilik nevresim takımı, bir alana bir hediye. Yani birisi bedavaya geliyor. Ne kadarmış bunun fiyatı?
2124.
Evet, 2124. Bayağı fiyatlar bu şekilde. Bu da Blanka çift kişilik nakışlı nevresim takımı. Kasada %25 indirimle 2124'e geliyor. Çok güzel. Baksana.